Merhaba, iyi günler. 31 Mart 2024. Harika bir gün. Aynen Hıdrellez sıcaklığı. Evet, Mayıs'ın birinci haftasının sıcaklığı gibi. Mart'ın içindeyiz. Mart'ın son günü uğurluyoruz. Yarın Nisan. Seçimde birkaç münferit olayın dışında Türkiye'de büyük bir olay yok. Zaten 1 Ocak itibariyle sakin girmişti bu seçim. Çok güzel. Diğerlerine hiç benzemeyen bir seçim oldu. Bugün de değerli pideci esnafına, değerli ayranla ilgili imalat yapan, üretim yapan, inekten, keçiden, koyundan başlayıp soğuk marketler zincirine kadar herkese, emeği geçenlere, mandıracılara teşekkür ederiz. Harika. Ben de gittim, hem oyumu kullandım, hem ayranımı hem de pidemi yedim. Akşamki pide biraz daha büyük boyuttaydı, kalındı. Bunda biraz daha gayret ederlerse güneş ışığı geçecek şekilde fotokopi pide gibi olacak. Belki ileride makinalarda böyle bir pide çıkarabilir. Buluşta, icatta sınırı yok. İnsanlık tarihi, icatlar tarihi. Öyle bir pide de ilan edilebilir yani. Mektup kağıdı kalınlığında. Sakınca yok. Güzel oldu. Teşekkür ederim emeği geçenlere. Harika bir seçim. Pazartesi günü başkanlar, muhtarlar, azalar, belediye meclis üyesi, emek veren arkadaşlar görevlerinin başına geçecekler, koltuklarına oturacaklar. Millet de hediye paketi çıktı, büyük ikramiye çıktı. Millete de başarılar dileriz. İyi harcasınlar, idareli harcasınlar, iktisat yapsınlar. Harika bir gün, muazzam bir dostluk, arkadaşlık. Haberlerin hepsi birbirinden güzel ve önemli. Evet, şurada bir kitap vardı, oradan başlayalım. Değerli bir kitap. René Descartes. Yöntem Üzerine Konuşma. Çeviren Afşar Timuçin. Evet. Yani yöntem nedir? Şuradan bakalım. Fransızcadan çeviren ve açıklamaları yazan Afşar Timuçin, Yüksel Timuçin. Yani açıklamaları yazmak ayrı bir iş. Çevirmek ayrı bir iş. İkisini beraber toparlamışlar. Teşekkür ediyorum. Hümanizma, ruhunu anlama ve duymada ilk aşama. İnsan varlığının en somut anlatımı olan sanat yapıtlarının benimsenmesidir. Sanat dalları içinde edebiyat, bu anlatımın düşünce ögeleri en zengin olanıdır. Bugün bunun içindir ki ulusun diğer ulusların edebiyatlarını kendi dilinde, daha doğrusu kendi düşüncesinde yinelemesi, zeka ve anlama gücünü o yapıtlar oranında arttırması, canlandırması ve yeniden yaratması demektir.
İşte çeviri etkinliğini biz bu bakımdan önemli ve uygarlık davamız için etkili saymaktayız. Hoş geldiniz. Aferin. Beni dinliyorlar. Kazlar dinler, hindiler dinler, tavuklar dinler. Hepsini. Ördek de var bak. Aferin. O da dinliyor. Zekasının her yüzünü bu türlü yapıtların her türlüsüne döndürebilmiş uluslarda düşüncenin en silinmez aracı olan yazı ve onun mimarisi demek olan edebiyatın bütün kitlenin ruhuna kadar işleyen ve sinen bir etkisi vardır. Bu etkiyi birey ve toplum üzerinde aynı olması, zamanda ve mekanda bütün sınırları delip aşacak bir sağlamlık ve yaygınlığı gösterir. Hangi ulusun kitaplığı bu yönde zenginse o ulus uygarlık dünyasında daha yüksek bir düşünce düzeyinde demektir. Bu bakımdan çeviri etkinliğini sistemli ve dikkatli bir biçimde yönetmek, onun genişlemesine, ilerlemesine hizmet etmektir. Bu yolda bilgi ve emeklerini esirgemeyen Türk aydınlarına şükran duyuyorum. Onların çabalarıyla 5 yıl içinde hiç değilse devlet eliyle 100 ciltlik özel girişimlerin çabası ve yine devletin yardımıyla onun 4-5 katı büyük olmak üzere zengin bir çeviri kitaplığımız olacaktır. Özellikle Türk dilinin bu emeklerden elde edeceği büyük yararı düşünüp de şimdiden çeviri etkinliğine yakın ilgi ve sevgi duymamak hiçbir Türk okurunun elinde değildir. 23 Haziran 1941. Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel. Evet. Hasan Ali Yücel 1941. Türkiye'nin üzerinde düşünmesi gereken, kitaplar yazması gereken bir bakanı, aydını, bir mucize. Evet, muazzam bir insan Hasan Ali Yücel. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir önder, bir büyük, bir aydın. Şimdi kitapla ilgili bir şeyler söylemiş de ben de şöyle bir şey yani söylemek isterim. Bir ara Türkiye Büyük Millet Meclisi Kütüphanesi 25 milyon kitap ile dünyanın ikinci büyük kütüphanesiydi. Onu da Washington Kütüphanesi 50 milyon kitapla aşağı yukarı birinci olarak selamlıyordu. Dünyanın en büyük kütüphanesi Amerika Birleşik Devletleri'ndeydi. Sonra Çin bir atak yaptı ve öne geçti. Kırılamayan bir rekora imza attı.
Çin'in bugün yanılmıyorsam 1 milyar 200 milyon kitabı var. Evet, kiloyla bazı kitapları satılıyor. Yani Çin'le bizim aramızda 40 kat mı aşağı yukarı? 40, 50, 60 kat belki bir büyüklük var. Bir açı var. Onun için Türkiye'deki bakanlığın, valilerin, derneklerin, kooperatiflerin, sendikaların, vakıfların, siyasi partilerin, Cumhurbaşkanlığının hepsinin topyekün bir kitap üretme seferberliğine girişmesi lazım ki biz bir hamle kendimizi, rekorumuzu tazeleyelim. Biz de şöyle 500 milyon gibi bir sayıya ulaşalım. Evet. Çok değerli yazarlarım var, arkadaşlarım var, kardeşlerim var. Yani benim de hedefim 1000'i geçirmek, 1000 sayısını kitapta üreterek yapabilirim. Fazla da destek istemem. Sadece ekonomik olarak bir iki ayarlama yapsam binlerce kitap üretebilirim yani. Müjde, müjde. Millet Mektebi açılıyor. Ayın birinci günü dersler başlayacaktır. 75 yılın içinden 22 yazardan seçmeler. Hazırlayan Ahmet Oktay. Evet. Orada yazıyor. Müjde müjde. Millet mektepleri açılıyor. Anneannem millet mekteplerine gitti. Halide Hadiye İzgin. Allah rahmet eylesin. Diploması vardı. Ömür boyu o diplomayı çerçeveli olarak sakladı. Sonra diploma ve fotoğraflar dayıma geçti. Ama biz doya doya bir ömür baktık. Yani anneannem 103, 104 yaşında Hakk'a yürüdü. Allah rahmet eylesin. Onun için anılarımız çok canlıdır yani. Sunuş. Ağaoğlu Adalet. Ha, bu soyadından başlıyor. Saf okura safiyane kitaplar. Anday, Melih Cevdet, Cumhuriyet'in Yılları ve Kültür. Anday, Melih Cevdet, Ataç, Nurullah, Ataç, Nurullah, Atay, Falih Rıfkı, Baltacıoğlu, İsmail Hakkı, Batur, Enis, Belge, Murat, Belge, Murat, Beyatlı, Yahya Kemal, Erbil, Leyla, Eyüboğlu, Sabahattin, Günyol, Vedat, Hisar, Abdülhak Şinasi, İlhan, Atilla, İleri, Selim, Karaosmanoğlu, Yakup Kadri, Mardin, Şerif, Safa, Peyami. Hoş yani böyle aynı ezbere bildiğimiz yazarların soyadından adına gitmek de çok güzel. Daha devam ediyor.
Cumhuriyetin getirdiği ve götürdüğü konusundaki tartışmalar hemen hemen rejimin kendisiyle yaşıttır. Açık yüreklilikle söylemek gerekir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın medeniyet degiştirmesi olarak nitelediği olgu özellikle kültürel alanda kısa devreye yol açmış, geçmişin algılanış biçimlerinde küçük ya da büyük birçok travma yaşanmıştır. Yahya Kemal kendisini suçlayan Ziya Gökalp'e verdiği yanıtta benimsenmesi gereken doğrultuya bir gönderme yapmıştı. Ne harabi ne harabatiyim. Kökü mazide olan atiyim. Ne yazık ki bu uyarıcı yanıt yeterince fark edilmemiş, olgular ve sorunlar eleştiriler bağlamında irdelenmemiş ve ideolojik çekişmelerin kısır döngüsüne yerleşilmiştir. Şinasi Hisar'ın sözleriyle ihtiyarlayıp bunamayı bilmeyen maziden hala öğreneceklerimiz olduğu söylenmelidir. Fikir dolu, tartışma dolu, tartışmaların da dolu dolu olduğu bir kitap. Bunu okumanızı rica ederim. Yani bu tür kitaplar insana her zaman derinlik verir. Her zaman. Bunlar her zaman okunması gerekli olan bir kitap. Dehanın Kodları, Yardımcı Doçent Doktor Ali Güler. O yalnız bir komutan değil, aynı zamanda yüzyılımızın bir daha göremeyeceği bir dahiydi. Profesör Sekretan. Atatürk hem okuyan hem de yazan bir devlet adamıdır. Kanaatimizce onu büyük yapan da bu özelliğidir. Yukarıda aldığımız Vasıf Çınar'a söylediği sözlerden kendisinin de bu durumun farkında olduğu, yani bir konuda bilinçle hareket ettiği anlaşılmaktadır. Bu araştırmada onun dehasının oluşum süreçleri ve bu süreçlere etki eden etkenler incelenmektedir. Aile çevresi, eğitim ve öğrenim çevresi, yabancı dil bilgisi, gazetecilik merakı, okuma tutkusu, özel kütüphanesi, etkilendiği yazarlar, şairler, düşünce adamları ve yazdığı eserler belgelere dayalı olarak incelenmiş ve yorumlanmıştır. Okuma sevgisi. Evet, savaşta dahi okuyan bir komutan. Harbin içerisinde bile. Kıyaslanacak ikinci insan yok yani. Harp tarihinde. Hıfzı Veldet Velidedeoğlu, Anıların İzinde. Evet. Hıfzı Veldet Velidedeoğlu İzmir Atatürk Lisesi'nde bir konferansa gelmişti. Ben kendisiyle konuştum. İleri yaştaydı, aklı başındaydı. Muazzam bir insandı. Yani bu 21 Haziran 84 Cuma almışım bu kitabı. Şu fotoğrafını göstermek isterim. Bir beyefendiydi. İşte İşte bunu tanımak, tanışmak, bununla sohbet etmek dünyanın en güzel haberlerinden bir tanesi, tanışma sahnelerinden bir tanesi. Şöyle bir bakalım. Çukurören, İlk Acı, Dedelerimin Kenti Çorum, Köy Görünümü, İlkokul Diploması, Bizim Ev, Hamam Keyfi ve Uygarlık, Çorum Kenti ve Veli Dede Efsanesi, Doğal ve Tarihsel Servetler, Ulu ve Kebir sözcükleriyle nitelenen cami, Bizim Mahalle, Hanedan Odaları, İlerleyen Çorum, Yozgat Lisesi'nde, Yolculuk ve Hayvanlarla Aynı Odada Konukluk, Taze Geldik, Sarı Lütfü Bey, Hacı Ömer Efendi, Öğrencilik Yaşamımda İkilik ve Çatışmalar, Parlayanlar, Nohutlu Tepesi, Umutlu ve Üzüntülü Günler, Ankara'ya Doğru ve Ankara'da, Yolculuk ve Asker Kaçakları, Eski Ankara, Sürgün, Konya Lisesi'nde ilginç bir yolculuk devam ediyor. Bu kitap yalnız yazarın ve ailesinin öz yaşam öyküsünü değil, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın öncesinde ve sonrasında Türk ve Batı toplum ve insanların yaşayış ve düşünüş yöntemlerini, komünist ve faşist diktatörlüklerin parça parça öykülerini, memleketimizde ve türlü ülkelerde yapılan kişisel gözlemlere dayanarak bir roman üslubu içinde anlatıyor. Bu gözlemler aynı zamanda son 60 yılın ilginç tablolarıdır. Evet, bunlar harika kitaplar. Bu da bizim neslin sevdiği, hayran olduğu Tenten. Dünyanın en ünlü resim romanı, Yeni Tenten. Kırmızı Korsanın Hazinesi. Çocuklar için mizah dergisi, Keloğlan. 18 yaşından büyükler okuyamaz. Evet. Evet. Bizim adamlar burada. Bunları ben her kitapların içine koyar okurdum. Hep alırdım, yine okurdum. Yani bunlarla okuma sevgimiz genişledi bizim. Altın Çapa Meyhanesi. Çapa. Çıpa aslında da. Denizciler için çıpa, tarımcılar için çapa. Evet. Çıpa. İyi akşamlar. Hey ahbap. Selam heyn. Nasılsın bakalım dostum? İyiyim ya sen? Yine onun bunun gemisinde ömür mü tüketiyorsun? Evet. Öbür gün Kaptan Haddock ve Tenten'le birlikte denize açılıyorum. Tanır mısın? Geminin adı Sirius. Tenten mi? Kaptan Haddock mu? Tanımaz olur muyum? İkisi de çok ünlüydünüz ama bildiğim kadarıyla Sirius bir balıkçı gemisi. Balık mı avlayacaksınız yoksa?
Evet. Bilmiyorum bu gençler aynı, yani çocuklar aynı şeyde, karakterde, aynı derinlikte keyif alıyorlar mı bu şeylerden, çizgi romanlardan. Çocuklar, 50 basit önlemle doğayı kurtarabiliriz. Böyle bir dünyada yaşamak istemiyorsanız işte çocukların da doğayı kurtarabileceklerini anlatan kitap elinizde. Dünyanın kendiniz için, diğer çocuklar için ve hatta büyükler için güvenli ve sağlıklı bir yer olarak kalmasını sağlayabilirsiniz. Evde, mahallede, okulda, tatilde, her yerde haydi çocuklar iş başına. Fiyatı 0,50. Evet. 0,50. 1 lira bile değilmiş zaman. Nedim Kaptan, Kral Nedim. İplikçi arkadaşım, online Nedim cephede. Nasıl, ben bunları teknede okurken de birileri de yazmış. Aa, Gökçen Asat Gürsoy. Gökçen de yazmışlar. Bak. Teknede de kitap okuyordum. Hem de gazete sahibiydim. Gazetede yazılar yazıyordum. Şöyle bakalım. Çocuklara birkaç söz. Anne babalar ve öğretmenlere neler oluyor? Asit yağmuru, hava kirliliği, kaybolan hayvanlar, fazla çöpler, sera etkisi, ozon deliği, su kirliliği. Çocuklar ne diyorlar? Yeraltı hazinelerimizi koruyalım. Camı yeniden değerlendirelim. Şimdi satın alın, sonra oynayın. Kutulama sorunu. Önceden değerlendirin. Başkalarına verin. Dünyanın renkleri. Stirofora, yapay köpük, son. Solucanları aç bırakmayın. Tekrar tekrar kullanın. Okyanuslarımızı, nehirlerimizi, göllerimizi ve derelerimizi koruyalım. Su kaçaklarını dikkatle izleyin. Aç, kapa. Evet. Su kaçakları %40 oranında Türkiye'de. İzmir'de, ilçelerde su kaçakları. 100 litre suyun 40'ını çatlaklardan, dirseklerden, patlaklardan, vanalardan sızıyor. 60'ı depolara veyahut da musluklara geliyor. Ondan sonra da yine ayrı olay. Plajda buluşalım. Tuvalet konusunu konuşalım. Duşun gücü. Sakın dökmeyin. Bahçe koruyucusu bir dereyi evlat edinin.
Evet, böyle bir kampanya yapabiliriz. Herkes bir dereyi evlat edinebilir. Nasıl evlat edineceğiz? O dere senin olacak. O derenin çöpü, pisliği. Gideceksin, bir poşet alacaksın. Onu toplayacaksın. Derenin içini. Cam kırıklarını, plastikleri, boruları, araba lastiklerini ne varsa onları belediyenin çöplüğüne kadar getireceksin. Çöp varillerine kadar. Bunu yapabiliriz. Hayvanları koruyalım. Dünyamızı yeşil tutalım. Torbalara dikkat. Evet, bu torbalar ve köpükler var ya, bu köpükler, şey köpükleri. İşte tavuk alıyoruz, et alıyoruz. Onların beyaz köpükleri. Evet, onlar doğada yüzlerce yıl çözülmüyor ve bir de kaplumbağalar, deniz kaplumbağaları onları balık zannediyor, yiyor ve ölüyor. Çünkü tam balığa benziyor. Suyun içinde, dalganın içinde böyle. Enerjiyi akıllıca kullanmak. Herkese duyuralım. Anne babanıza da öğretin. Evet. Çekinmeyin bu kelimeden. Anne babanıza da öğretin. Anneler babalar bilinçli olsaydı bu dereler bu halde olmazdı. Demek ki ne yapacağız biz? Çocuklar olarak anne babalarımıza da öğreteceğiz ki dereler temiz olsun. Çevre deneyleri. Toprağa dönüş. Toprak altından geldi. Kirli havayı denetleyin. Yağmur yağıyor. Değersiz gıdaları izleyin. İlerisini düşünmek. Kendi atık kağıdını kendin yap. Çocuklarımız neler diyorlar. Değerli bir kitap bu da. Çok hoşuma gitti. Bu Bekir Yıldız, Kaçakçı Şahan. Bekir Yıldız, Türk Edebiyatı'nda anlatılmamış bir bölgeyi, Güneydoğu Anadolu'yu dile getiren bir yazardır. Hikayelerimize yeni bir soluk ve aşama getiren kitabı Kaçakçı Şahan, yazarın büyük ilgi gören ve yankılar uyandıran eseridir. 1971 Sait Faik Abasıyanık Hikaye Ödülünü kazanan Kaçakçı Şahan'da yazar, toplumumuzun bir kesitinde Güneydoğu'da yaşayan insanlardaki zorlu sevgiyi bütün acılarıyla birlikte ortaya çıkarmaktadır. İyi ana, iyi eş Güler'e. Çarşı uzun, para yok. Gezin ey deyyus, gezin. Kesede tütün yok. Süzül ey deyyus, süzül. Yorgan kısa, boy örtmeyi. Büzül ey deyyus, büzül. Sevgi, saygı, hürmetle hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim. İyi günler olsun. Sağ olun.